Var. Ne bil bakayım. Oy. Ne o? Aç bakayım. Aa açamıyor da. Yavaş aç yavaş. Ha. Tersini çevir ya. Ha. Bakayım ne neymiş bu bakalım. Evet silah. Ne silah bu? Kombat silahı.
Kombat. Kombat değil. Kurbat mı baba?
Aç çabuk. Otur şuraya. Hı.
Aha. Bir makas getirsene. Abo aynen. Bu ilk parçası.
Evet. Çıkar silahını. Mermi tak. Bir tane.
Sürüm test ediyorum. Ama olmuyor. Aa doğru bekle. Çekmeden olmaz.
Evet çekmeden olmaz.
Ya ben de diyorum ki e, niye ki diyor.
Çek. Çek. Bir tane buraya at. O, o, dur bana atma sakın.
Ha, kaç paraymış?
At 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 at. at. Yapışmayandan bu.
Kaç paraymış?
Demek ki.
Otuz.
30. 30 30 TL'ye aldık bunu evet arkadaşlar Mustafa Taha'ya.
Yalancı bak.
Dürbünü de var.
Hani etiket nerede?
Sorduk Mustafa'ya kaç para diye 30 lira dedi. Dur taktım dürbünü.
Yalancı.
Ya bunu nasıl takabilirim?
Şunu nasıl takabiliriz? Evet bu böyleymiş.
Ha taktım.
Şimdi anneme vurayım mı? Bak şimdi bak. O bana dönerse ha ne yapacağım?
Peki.
Dur bir dakika bekle bekle.
Ne yapayım?
Dur kıracaksın yavaş heyecanlanma.
Babana at. Babana.
At bakayım.
Attım.
Şuraya at. Bak sakın.
Dışarı giderse bak bulamazsınız bularsın.
Vur şu çocukları. Oo. Tamam güzel.